Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Mehmet Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin, Doğu Türkistan'da soykırım suçu işliyor. A B D Ulusal Güvenlik Danışmanı Robert O'BRİEN, Çin'in Doğu Türkistan'daki Müslümanlara yönelik muamelesiyle adeta soykırım suçu işlediğini söyledi. Cuma günü Aspen Enstitüsü tarafından düzenlenen bir toplantıda konuşan Robert O'BRİEN, A B D Gümrük Danışmanı'nın Doğu Türkistan kaynaklı insan saçından büyük miktarlarda saç ürünleri ele geçirdiğini açıklarken, Çinliler gerçekten Uygur kadınları zorla tıraş ederek onlardan saç ürünleri üretip A B D pazarına gönderiyor dedi. Haziran ayında A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Çin'in Doğu Türkistan'da izlediği doğum kontrolü, zorunlu kürtaj ve zorla kısırlaştırma politikası izlediğiyle ilgili raporların şok edici ve rahatsız edici olduğunu söylemişti. Son dört yıldır Çin Komünist Partisi Doğu Türkistan'da eğitim merkezi adı altında faaliyet gösteren Nazivari toplama kamplarıyla Uygurların dini inancına, milli kimlik ve kültürlerine yönelik uyguladığı soykırım politikaları uluslararası kamuoyu tarafından eleştiriliyor. Birleşmiş Milletler ve diğer uluslararası örgütler kampların incelemeye açılması çağrılarını yenilerken, Çin şu ana kadar kendi belirlediği birkaç kampın az sayıda yabancı diplomat ve gazeteci tarafından kısmen görünmesine izin verdi. Çin makamları Birleşmiş Milletler yetkililerinden doğrudan bilgi almak amacıyla bölgede serbestçe inceleme yapma talebini ise sürekli geri çeviriyor. Uygur erkeklerinin yokluğu kadınları zora soktu. Çin kaynaklı sosyal medyadan alınan video görüntülerine göre Çin'deki bir ayakkabı fabrikasında köle gibi çalıştırılmakta olan bir Uygur Türk'ü gencin aile bireylerinin fotoğraflarını göstererek onlara duyduğu özlemini ifade etmeye çalıştığı kaydediliyor. Diğer görüntülerde ise çoğu orta yaşlı Uygur kadınların malum bir köyde fidan dikme, nehir kazıma gibi halk arasında haşar adı verilen zorunlu çalıştırmaya tabi tutulduğu ve Çinli yetkililerin bir kenarda Uygur kadınlarını gözetlediği gösteriliyor. Çin Komünist Partisi uluslararası topluma bir yandan Uygurların özgürce yaşadığını ve her şeyin güllük gülistanlık olduğu yalanını ortaya atarken, diğer yandan Doğu Türkistan halkını çeşitli bahanelerle çalışmaya zorluyor. Erkeklerin keyfi tutuklanması ve de Çin illerine köle olarak gönderilmesinin ardından bölgede serbest kalan genç ve orta yaşlı kadınlar Çinli yetkililer tarafından hor görülüyor ve hür iradesi dışında her işi yapmaya mecbur ediyor.
Çin'den A B D'ye ülkedeki Amerikalıları tutuklama tehdidi. Çin Komünist Hükümeti A B D'de Çinli öğrenciler ve asgari araştırmacıların yargılanmasına karşılık Çin'de bulunan A B D'li vatandaşları gözaltına almakla tehdit etti. Wall Street Journal gazetesinin on yedi Ekim tarihli haberine göre Çinli yetkililerin birçok kanal aracılığıyla A B D hükümet yetkililerini konuyla ilgili uyardığı ve Çin'in Washington'a gönderdiği mesajda Çinli öğrenci ve askeri araştırmacıların A B D mahkemelerinde yargılanmasının durdurulması gerektiği, aksi takdirde Çin'deki A B D vatandaşlarının ulusal tehdit oluşturma ve Çin yasalarını çiğnemekten gözaltına alınabileceğini ifade ediyor. Haberde ayrıca Washington'daki Çin Büyükelçiliği'nin konuyla ilgili sorulara herhangi bir yorumda bulunmadığına dikkat çekiliyor. A B D Adalet Bakanlığı Temmuz ayında akademik kurumlarda araştırma yapmak için vize başvurusunda bulunan üç Çin vatandaşının Çin Halk Ordusu'yla bağlantısını gizlediği iddiasıyla gözaltına alındığını ve yargıya teslim edildiğini açıklamıştı. Ayrıca A B D Dışişleri Bakanlığı Eylül ayında keyfi gözaltı ve Çin'deki yerel yasaların keyfi olarak uygulandığı gerekçesiyle Çin ve Hong Kong'a seyahat etmek isteyen A B D'li vatandaşlara yönelik yeni bir seyahat uyarısında bulunmuştu. Çin Avustralya'dan öc alıyor. Amerika'nın Sesi Video haberine göre Avustralya-Çin ilişkileri tırmanırken Çin Avustralya pamuk ihracatına misilleme amaçlı bir baskı başlattı. Avustralya Pamuk Endüstrisi C E O'su Adam Say ve Avustralya Pamuk Taşımacılığı Sendikası Başkanı Michael Cotton yaptığı ortak açıklamada Çin tekstil fabrikasının Avustralya pamuğunu kullanmayı askıya aldığını açıkladı. Bilgilere göre Avustralya'nın on yıllardır Çin'e pamuk ihracat ettiği ve Avustralya'nın Çin'e ihraç ettiği başlıca tarım ürünlerinden birinin de pamuk olduğu, yıllık toplam pamuk ihracatının iki virgül beş milyar dolar olduğu tahmin edilirken Avustralya pamuklarının yaklaşık yüzde altmış beşi Çin'e ihraç edildiği aktarıldı. Avustralya merkezli yayın kuruluşu Sydney Morning Post'un on iki Ekim verdiği haberinde Çinli enerji şirketinin ve çelik üreticilerinin Avustralya'dan kömür ithalatını durdurduğu ve ayrıca liman işçilerine Avustralya kömürünü boşaltmamaları emredildiği sözlü bildirimler aldıkları öne sürülüyor. Konuyla ilişkin on üç Ekim'de açıklamalarda bulunan Çin Gümrük Genel İdaresi Sözcüsü Li Chi-wen, Çin gümrüklerinin ilgili ürünler üzerindeki ithalat kontrollerini daha da sıklaştıracağını söylemişti. Avustralya-Çin ilişkilerinin Avustralya'nın iki bin on sekizde Çin'i ülkenin iç işlerine karışmakla suçlamasından bu yana kötüleştiği biliniyor. İki taraf arasındaki ilişkiler bu yılın Nisan ayında Avustralya Başbakanı'nın uluslararası toplumu Çin virüsünün kökenine ilişkin bağımsız bir soruşturma başlatmaya çağırmasından sonra tırmanışa geçmişti. Çin o zamandan beri Avustralya'ya karşı bir dizi misilleme eylemi tertipliyor. Daha önce arpa ithalatına yüksek gümrük vergileri uyguladı ve Avustralya'dan sığır eti ithalatını durdurdu. Çin Komünist Partisi ayrıca öğrencilere ve turistlere Avustralya'ya gitmemeye teşvik ediyor.
Sevgili izleyenler, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.